Herkese merhabalar. Uzun bir ara vermiş olduk ancak seriye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün yine A M D ve D D R beş sistemleri inceleyeceğiz. Konuğumuz ise İtopya. Konsepte yabancı olan veya bu videoyla beni tanıyan kişiler için açıklayayım. Her videoda bir firma seçiyorum ve bu firmaların A M D ve D D R beş olmak üzere en çok satan üç sistemini inceliyorum. Kendimce de özelleştirme seçenekleri sunuyorum. Ama bunu farklı sitelerde şu fiyata bu sistem vardı veya şu sistem daha iyiydi diyerek yapmıyorum. Sadece o videoda seçtiğim firmayla kısıtlı kalıyorum. Ayranımızın dökülmemesi ve tatsız olaylar yaşanmaması için bu videoda herhangi bir reklam veya işbirliği bulunmadığını söyledikten sonra siz de kanalıma abone olup videoyu beğendiyseniz ilk sistemle başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, ben geldim, İtopya'ya girdim. Şu sol taraftan A M D ve D D R beş filtrelerini attım. Şuradan da çok satanlara geçelim. Evet, çok satan ilk üç sistemimiz, birincisi I T Radeon, ikincisi Dragon beş bin altmış T V iki, üçüncüsü de Radeon B T S olacak. İlk sistemle başlayalım şimdi. Dediğim gibi, e, sistemin adı I T Radeon. Hani videoyu daha sonra izliyorsanız da, e, bu isimle bu sitede bulabilirsiniz diye düşünüyorum. Sistemi incelemeden önce ben Akakçe'den parçaları tek tek topladım. Sistemin fiyatı bu haliyle kırk beş bin altı yüz sekiz lira. Tek tek toplayınca da kırk beş bin dokuz yüz kırk yedi lira yapıyor. Yani sistemin üç yüz otuz dokuz liralık bir fiyat avantajı var. Buraları tamamen size bırakıyorum zaten her zaman. Hani alınır alınmaz o sizin takdirinize kalmış bir durum. Şimdi sistemi, e, normalde bir işlemciyle başlardık. Hadi sıralamayı bozmayalım. Bu sefer anakartla devam edelim. İlk olarak sistemimizde, e, A serisi bir anakart kullanılmış. Gigabyte A altı yüz yirmi M H modeli, altı bin dört yüz megahertz'e kadar RAM desteği var. Bir üst güncellemede B serisine geçebiliyoruz ancak daha önceki videolarda bunu anlatmıştım. Bu anakart ve <laughs> bu anakartın çok da bir farkının olmadığını, adının sadece B altı yüz elli olduğunu anlatmıştım. Şöyle bir bakıyorum, biraz daha fark verip acaba B serisi B altı yüz elliye geçebilir miyiz diye. Allah Allah, çok alternatif koymamayı tercih etmiş İtopya. Kaldı ki zaten şöyle bir durum var. Bu fiyatlarda bile artık A serisi anakartları standart halde görür olmaya başladık. Bu beni içten içe yiyip bitiriyor, artı daha da korkutuyor açıkçası. Her geçen gün sistem almak daha da zorlaşıyor. Her neyse, eğer ki adı da olsa B altı yüz elli olsun diyorsanız iki yüz seksen altı lira farkla bu anakarta geçebilirsiniz. Ama yani bin dört yüz lira fark verip de tekrar bir A serisi anakarta geçişi açıkçası ben çok önermiyorum. Bundan başka da bir B altı yüz elli şansınız da yok zaten şu an. Sırada ne var bilmiyorum. İşlemci varmış. İşlemciyle devam edelim. İşlemcimiz yedi bin altı yüz seçilmiş. Herhangi bir özelleştirme işlemcilerde ben yapmıyorum. Bilmeyenler için tekrar söyleyeyim. İşlemcilerde yaptığımız bir özelleştirme anakartı vesaire daha fazla farklı parçalarla da oynamamız gereken durumları doğurabiliyor. Ama şurada şunu söyleyebilirim. Bu sisteme yedi bin altı yüz koyulmuş ancak şuraya mesela örnek veriyorum şu an tabii ben. beş yüz lira daha düşük fiyata bir yedi bin beş yüz F seçebilirsin seçeneği koysalardı güzel olurdu diye düşünüyorum. Onun dışında işlemcimiz yedi bin altı yüz, bildiğimiz bir işlemci.
Ekran kartı tarafındaysa yedi bin yedi yüz X T kullanılmış. Ürün isminde de yazıyor zaten. Farklı bir alternatif koyulmamış. Zaten bu fiyat bantlarında hani buralarda dokuz bin yetmiş X T falan görmek gibi bir beklentim de yok açıkçası. Ben iki K oyunculukta uslu uslu takılacağım diyen arkadaşlar için zaten yedi bin yedi yüz X T gayet de uygundur. sekiz gigabayt ekran kartı alerjisi olanlar için de kartın on iki gigabayt olduğunu da eklemiş olayım. RAM tarafına geldiğimizde şaşırtıcı bir şekilde genelde bunu çok görmüyoruz. on altı gigabayt RAM'leri görüyoruz ama bu sistemde direkt base olarak otuz iki gigabayt seçilmiş. E, bu beni gayet mutlu etti ama burada irite olduğum durum beş bin altı yüz megahertz olmasıydı. Herhangi bir sıkıntı yok. Sistem bu şekilde satın alınabilir. Artık RAM'lere gelen son zamlardan sonra gecikme değerlerine bile takılmamaya başladık yani. Cebimizdeki para bunu almaya yetiyor kardeşim. Yapacak hiçbir şey yok. E, ama şöyle biraz araştırdığımda bunu altı bin megahertz'e geçirebilir miyiz diye bir bakıyorum. G-Skill olarak şuradan bir güncelleme yapabiliriz. Ama tabii şunu da iki yapmamız gerekiyor. Bunu iki yaptığımız takdirde doksan lira bir fark vererek altı bin megahertz'e çıkmak varsa ben bunu kaçırmam. Bu mantıklı ticaretin ta kendisidir. Tanım olarak karşılığına bu yazılabilir mesela. doksan lira farkla dört yüz megahertz yukarıya çıkıyorsun. Gayet okey yani. S S D tarafında Goodram seçilmiş. Standart bir S S D ama e, çok takılmıyorsanız bundan devam edin diyemeyeceğim. Burada bu seçenekler varken doksan lira yüz lira farklarla M S I'ya geçmek varken bununla idare edin, işinizi görün demek istemiyorum. O yüzden eğer ki doksan yedi lira farklı M S I seçmek isterseniz buradan geçebilirsiniz. Ama şöyle bir durum da var. Anakartınız desteklesin desteklemesin. Bu S S D'ler Gen üç S S D'ler arkadaşlar. Yarın bir gün anakartınızı güncellediğinizde, e, şu an bu sistemde seçilen anakart destekliyor mu bilmiyorum. Detaylı bakmadım. E, Gen dört S S D kullanmak isteyebilirsiniz. Şimdiden bunları seçerseniz anakartı güncellediğinizde S S D'nizi de güncellemeniz gerekir. Gerek yok. beş yüz gigabayt bana yeterli diyorsanız yüz otuz yedi lira daha fark verin. Burada Gen dört S S D'yi tercih edin derim ben. Ha, beş yüz gigabayt bana yetmiyor derseniz de buradan bir terabaytlık seçeneklere bakabilirsiniz. Orası tamamen size kalmış bir durum. İşlemci soğutucu tarafına geldiğimde ise yedi bin altı yüz aynı yedi bin beş yüz F gibi soğutulması zor olmayan bir işlemci. Ama bunun hakkı da doksan milimetre fanlı iki bakır borulu bir işlemci soğutucu da değil. Bu da öyle, bu da öyle. Yani açıkçası ileride bir işlemci güncellersiniz vesaire. İleride yaptığınız güncelleşmeler, güncelleştirmeler farklı bir bileşeninizi de güncelleştirmeyi zorunlu kılmamalı. Olabildiğince tabii bütçeniz dahilinde. O yüzden burada dört bakır borulu, yüz yirmi milimetre fanlı normal düz bir soğutucu almak sizi daha iyi sonuçlara taşıyacaktır kanaatindeyim ben. Ona da en ucuz şekliyle Strong M dört diye bir işlemci soğutucu var burada. yüz yirmi milimetre fana sahip, dört bakır borulu. Dediğim gibi sizin daha fazla bütçeniz vardır vesaire. Buradan daha farklı seçeneklere de bakabilirsiniz. E mesela şu F S P N C üçü önerebilirim. Yani akmaz kokmaz, az yakar, çok kaçmaz bir işlemci soğutucu diyebilirim kendisi için. Onun dışında tabii ben sıvı soğutucu falan istiyorum derseniz ki yedi bin altı yüze asla gerek yok. Onu tekrar belirteyim. Buradan farklı seçeneklere bakabilirsiniz ama eğer ki soğutucuya burada bu fiyat farklarını verebiliyorsanız yukarıya çıkın, farklı bileşenlerinizi güncelleyin derim ben. Son karar tabii ki de yine sizin.
Son olarak kasa tarafına geldiğimizde ise e, yine ben bak başıma geleceği biliyorum. Bir önceki videolarda geldi. Bunda da gelecek. sekiz yüz elli watt güç kaynağına sahip Power Boost'un bir kasası. Ama asla e, kasayla alakalı bir marka model bilgisi bulamayacağıma neredeyse emin olabiliyorum artık. Şurada var mı diye bir bakayım. Maalesef ki burada da göremiyorum. Sadece sekiz yüz elli watt seksen plus bronz sertifikaya sahip bir güç kaynağı kullanıldığı yazıyor. Bence burada bunu seçmek yerine eğer ki tasarım beğenirseniz, her zaman söylediğim şey şu. Kasa tamamen sizin estetik algınıza bağlı bir şey arkadaşlar. Ama ben burada yüz seksen altı lira farklı güç kaynağını bildiğim, şu an marka model olarak size bunu veremiyorum ama bildiğim C T R bir güç kaynağına sahip bu kasayı gözüm kapalı tercih ederdim. Burada e, ne kazanırsınız? Verimlilik kazanırsınız. Güç kaynağı şakaya gelmez, her zaman söylüyorum. Ama sekiz yüz elli watt'tan yedi yüz elli watt'a düşeceğinizi de unutmayın. Ha şöyle, bu işlemci ve ekran kartı için de yedi yüz elli watt gayet yeterli olacaktır. Bu sistemi e, söylediğim şekilde değerlendirebilirsiniz. Şimdi hazırsanız hemen ikinci sisteme geçelim. İkinci sistemimiz ise Dragon beş bin altmış T V iki. Sistemimizin fiyatı kırk bin yüz yetmiş dokuz lira. Parçaları tek tek topladığımızda ise kırk üç bin dört yüz on bir lira yapıyor. Yani arada üç bin iki yüz otuz iki lira gibi bir fiyat farkı var. İlk olarak anakartla başlıyoruz. Bir önceki sistemde olduğu gibi sistemimizde yine A serisi bir anakart seçilmiş. Burada tuhaf bulduğum bir şey var. A serisine bile özelleştirme seçeneği koymamışlar. Yani anakartta bunu almak zorundasın gibi bir durum olmuş. beş bin lira farkla B sekiz yüz kırka geçiyoruz. B altı yüz elli alternatif koyulmuş ancak altı bin lira fiyat farkı vermemiz gerekiyor. Yani yedi bin lira fiyat farkı, sekiz bin lira fiyat farkı vermemiz gerekiyor. Ya bunu alacaksın ya da alacaksın gibi bir durum olmuş. Burada tabii firmayı kötülemek gibi bir niyetim yok. Ama şuralara aralara farklı böyle üç yüz lira farklı, altı yüz lira farklı belli alternatifler koyulsaydı daha güzel olabilirdi. E, tabii şimdi Kasım ayı yaklaşıyor. Muhtemelen firmalar Kasım ayında kampanyalarda satmak için ellerinde biraz stok tutmak istiyorlar da olabilirler yani. Onlara da hak veriyorum bu konuda. Ama dediğim gibi anakartımız A altı yüz yirmi, burada herhangi bir değişiklik kesinlikle önermiyorum size. İşlemci tarafına geçtiğimizde ise işlemcimiz yedi bin beş yüz F, e, standart bildiğimiz bir işlemci. yedi bin altı yüze geçmek isterseniz bin beş yüz lira gibi bir fiyat farkı ödeyeceksiniz. İşlemcinize sadece dahili grafik kartı eklemek için bin beş yüz lira vermek benim tabirimle saçma ticaret. Gerek yok. yedi bin beş yüz F'ten zaten devam edilmeli ki herhangi bir özelleştirmede de bulunmayacaktım yani. Ekran kartı tarafına geldiğimizde ise sistemde seçilen ekran kartı ben bin seksen p rekabetçi takılıyorum arkadaş diyen e, tayfanın ekran kartı. Herhangi bir tabi güncelleştirme, özelleştirme yapmak isterseniz şuradan şöyle bir bakıyorum. on altı gigabayta en uygun beş bin yüz lira fark verip çıkabiliyorsunuz. Bu soru gelebilir. İşlemciyle darboğaz yapar mı vesaire gibi. Darboğaz diye bir şeyin hiç olmadığından bahsediyorum aslında ben size ama e, buna yine takılan arkadaşlar var. Bu tamamen size kalmış. on altı gigabayta da çıkabilirsiniz. Ama ben değişiklik önermeyeceğim. Çünkü zaten fiyat bütçemiz bu yani kırk bin lira civarında sistem bakıyoruz. Şöyle bir durum var. Bunu seçtiğinizde de zaten fiyatımız bir önceki sistemin fiyatına yaklaşıyor. O nedenle hani böyle bir güncelleştirme yapmanın mantıklı olup olmadığını tamamen size bırakıyorum. Karar sizin. RAM tarafındaysa bu sefer e, sistemimizde otuz iki değil on altı gigabayt RAM seçilmiş. altı bin megahertz C L otuz altı RAM'ler var. Şöyle bir bakıyorum. beş bin iki, bir dakika, şurada bir şey bana çok saçma geldi. Burada bu RAM'leri tercih etmeyip de üç yüz yirmi altı lira fark vereceğim ama hem megahertz'ten düşeceğim hem de gecikme değerini arttıracağım. Burada sistemsel bir hata olmuş olabilir. Yani bu çok mantıklı bir özelleştirme zaten olmayacak. Orası ayrı bir konu da. Burada sanırım sistemsel bir sıkıntı olmuş olabilir arkadaşlar. O yüzden hani RAM'lerinizi bence bu şekilde bırakın. otuz iki arıyorsanız da C L otuz sekiz gerek yok. Bence şunu çiftleyin geçin. Şayet otuz iki gigabayt RAM sizin için elzemse. Mesela render yapıyorsan, şey, e, video edit yapıyorsanız, render alıyorsanız RAM sizin için hayati önem taşır. Sizi farklı bir noktaya götürür otuz iki gigabayt RAM. on altıdan otuz ikiye geçtiğinizde daha bir rahatladığınızı fark edersiniz. O yüzden dediğim gibi otuz iki sizin için elzemse bu RAM'leri çiftleyin geçin, başka da alternatif aramayın derim ben. S S D tarafına geldiğimizde ise beş yüz gigabayt S S D depolama alanı sizin için yeterliyse bence yine hiç kurcalamayın. Yani fark verip şuraya geçmek yine burada da sistemsel bir hata olabilir. E, fazladan para ödeyip Gen dörtten Gen üçe düşmek, okuma yazma hızlarını düşürmek mantıklı bir ticaret değil. beş yüz gigabayt sizin için yeterliyse burada kalabilirsiniz. Western Digital de iyi bir markadır bu arada. Ha ben bir terabayta çıkacağım diyorsanız da yine aynı S S D'nin bir terabaytlık modelini ya da Kingston N V üç modeline geçebilirsiniz. Bunları öneririm. Şayet buralara çıkacak bütçeniz varsa Kioxia da tercih edebilirsiniz. Bu benim daha önce kullandığım, gayet de memnun kaldığım bir S S D. E, şurada M L D'yi es geçiyorum farkındaysanız. Önceki sistemde bahsetmedim sanırım ama kullanmadığım için çok e, yorumda bulunmak istemiyorum. Biraz kullanıcı yorumları da ba-, bana çok iyi gelmedi. Firma kötüdür demek değil. Bu tercihi tamamen size bırakıyorum. Siz istediğiniz özelleştirmeyi yapabilirsiniz. İşlemci soğutucu tarafına geldiğimizde ise sistemde herhangi bir işlemci soğutucu seçilmemiş. Evet, bunlar işlemci soğutma amacıyla sistemlere takılan, kullanılan soğutucular ancak yedi bin beş yüz F ne kadar soğutulması zor bir işlemci olmasa da bu soğutuculardan çok bir verim alamazsınız arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Daha önceki sistemde söylediğim gibi doksan milimetre de değil, dört bakır borulu yüz yirmi milimetre fanlı standart en uygun geçebileceğiniz seçeneğe burada geçebilirsiniz. Şöyle bir bakıyorum. Yine Strong markasının S T dört yüz A işlemci soğutucusu var. Buna geçebilirsiniz. Ben yüz otuz lira daha vereyim, en azından bilindiğim, bildiğim bir marka olsun, güvenilir bir marka olsun diyorsanız da F S P'ye geçebilirsiniz. Ancak burada, e, tekrar belirtme ihtiyacı hissettim. Neden bilmiyorum. İçgüdüsel bir şey herhalde. E, hiçbir markayı kötülemiyorum. İlla ki bunların da ürünleri iyidir. Alan, kullanan, memnun olan vardır. Bu tamamen benim kendi düşüncem ve görüşüm. O şekilde aktarayım ben size. Sistemde kasa olarak da Phazon F altı seçilmiş. altı yüz elli watt seksen plus bronz sertifikalı bir kasa seçilmiş. Ee, yine burada eğer ki ben bildiğim bir markaya geçeyim diyorsanız, yani hangisini biliyorsunuz <laughs> bilmiyorum da burada Vento'ya geçebilirsiniz.
M S I'ya geçebilirsiniz. Şayet bunun tasarımını ve kalitesini beğenmediyseniz. Ancak şöyle bir şey var. Şu kasayı bir önceki sistemde önerdiğim kasayla karıştırmayın. O yüz yirmi bir A'ydı. Bu yüz yirmi A. Onun içerisinde yedi yüz elli watt güç kaynağı vardı ve C tier'de bunun içerisinde altı yüz elli watt güç kaynağı var ve yanlış hatırlamıyorsam E tier olması lazım. Bir önceki sistemdeki kasayı arıyorsanız da o da burada. Buraya geçebilirsiniz. İlk seçilen kasadan altı yüz elli watt'tan yani yedi yüz elli watt'a geçmiş olursunuz. İleride bir güncelleme yapacaksanız, parçalarınızı değiştirecekseniz falan öyle artıdan cebinizde bir yüz watt olur. Güç kaynağını değiştirmek zorunda kalmaktan sizi kurtarmış olabilir arkadaşlar. Yani bu tip ticaretleri, e, yakalamanızı öneririm ben. Onun dışında bu sistemde bu kadardı. Şimdi son olarak, e, üçüncü sisteme geçelim. O sistemin fiyatı biraz daha yüksekti. Onda daha farklı güzel şeyler olacağına inanıyorum. Hadi geçelim üçüncü sisteme. Üçüncü sisteme geçmeden sizden bir şey rica edeceğim. Eğer yapmadıysanız kanalıma abone olup videoyu beğenmeniz, e, beni çok mutlu edecektir. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ederim. Şimdi üçüncü sistemimize geçelim. Üçüncü sistemimizin adı Radeon B T S. Sistemimizin fiyatı yetmiş yedi bin yedi yüz kırk lira. Akakçe'den tek tek topladığımda ise yetmiş bin üç lira gibi bir değer elde ettim ben. Yani sistem burada yedi bin yedi yüz otuz yedi lira daha pahalı bir durumda. Kararı tamamen size bırakıyorum. Anakartımızla başlayalım. Şurada gözüme çarpan yedi bin sekiz yüz X üç D işlemciden sonra burada A serisi anakart görmek beni yerle bir etti. Yıkıldım. Kullanılmaz mı? Tabii ki de kullanılır ancak yedi bin sekiz yüz X üç D'nin çektiği güce bu anakartın V R M'leri ne kadar dayanabilir? Yani bu anakartın, bunu nasıl anlatabilirim bilmiyorum ama güç beslemesi yedi bin sekiz yüz X üç D'yi ne kadar besleyebilir? Burada problem yaşarız diye ben düşünüyorum. Ee, şöyle bir güncelleştirmelere baktığımda ise yine A serisi, yine A serisi, geçebildiğimiz B serisi için de beş bin beş yüz otuz üç lira fark vermemiz gerekiyor. Yani buralara aralara gerçekten uygun fiyatlı biraz daha böyle B altı yüz elli M R olur, M K olur, anakartlar sıkıştırılsaydı güzel olabilirdi. Hakimileriniz şunu diyecektir: yetmiş yedi bin seksen bin liraya sistem alacağım, ben buna beş bin lira daha veririm diyenler olacaktır. Saygım sonsuz bu arada, hiçbir problem yok. Ama burada herhangi bir özelleştirmeye gidemiyoruz maalesef. İşlemciye geldiğimizde ise yine başta söyledim, yedi bin sekiz yüz X üç D'yi herhangi bir güncelleme yapmayacağım. Bu şekilde kalacak. Ekran kartı tarafında alternatifsiz dokuz bin yetmiş X T sunulmuş, Asus Prime olarak sunulmuş bu arada. Sapphire falan değil ki Sapphire de iyi markadır. Zaten bu bütçelerde bu ana, e, bu ekran kartından farklı ne sunulabilirdi? Belki beş bin yetmiş Ti konulabilirdi. Ama sorun yok. Bu arada hani bu ekran kartı kötüdür alınmaz diyerek şey yapmıyorum. Bu çok şaibe durumu. İşte A M D'nin geçmişte sicilinin biraz, e, kirli olmasından kaynaklı ancak ben dokuz bin serisinde bunu aştıklarını düşünüyorum. RAM tarafına baktığımızda ise yine zaten, e, bu kadar para vereceksek burada on altı gigabayt RAM görseydik, e, sistemi incelemez, bir sonraki sisteme geçerdim. Direkt buraya geçerdim. E, otuz iki gigabayt artık bu fiyat bandında standart hale gelmeliydi zaten. E, RAM'lere herhangi bir güncelleme yapmak ister misiniz? Orayı tamamen size bırakıyorum. Ben bu sistemi satın alacak olsaydım otuz iki gigabayt altı bin megahertz C L otuz sekizde bu RAM'leri sabit bırakırdım. Hiç ellemezdim açıkçası.
S S D tarafında bir terabayt S S D tercih edilmiş. Okuma yazma hızlarına takılıyorsanız eğer farklı seçeneklere gidebilirsiniz. Mesela ben yine ben alacak olsaydımdan yorum yapayım. Ben alacak olsaydım burada yüz on dört lira farkla, daha önce kullandığım için söylüyorum ancak bunu, yani tecrübelerimden kaynaklı yüz on dört lira fark verip buradan Kioxia'ya geçerdim. Burada tamamen tercih size kalmış. Sistemdeki S S D'yi hiç kurcalamasanız, böyle bıraksanız da herhangi bir sıkıntı yok. İşlemci soğutucu olarak da N Z X'te T yüz yirmi seçilmiş. dört bakır borulu, yüz yirmi milimetre fana sahip çok güzel bir işlemci soğutucu. Şimdi yedi bin sekiz yüz X üç D'yi bununla soğutabilir miyiz diyenler illaki olacaktır. yedi bin sekiz yüz X üç D için sıvı soğutma şart değil. Bunu lütfen artık aşalım. Bunu bir kıralım arkadaşlar. Bu gözler çift kuleli Peerless Assassin'in yedi bin sekiz yüz X üç D'yi çok güzel frenlediğini, sepserin tuttuğunu gördü. Görmesem size söylemem. Ancak zaten burada hava soğutucu olarak da çok bir alternatif sunulmamış. Siz görsel olarak güzel gözüksün diyorsanız tabii ki de sıvı soğutucu tercih edebilirsiniz. Ama mesela burada farklı hava soğutucu alternatifi de çok bulunmadığı için bunda sabit kalmanız mantıklı olacaktır diye düşünüyorum. Son olarak da kasamız PowerBoost'un yine sekiz yüz elli watt güç kaynağı dahil bir kasası var. Eğer ki görüntü sizi tatmin ediyorsa, ben akvaryum kasa istemiyorum diyorsanız bu kasadan devam edebilirsiniz. Tırnak içerisinde şunu söylemek istiyorum. Güç kaynağı konusunda net bir şey söyleyemem size. Ancak şöyle bir durum var. Bir önceki sistemlerdeki gibi burada M S I'ya geçelim dersem sekiz yüz elli watt'tan yedi yüz elli watt'a düşmüş oluruz. Ki ekran kartımızda dokuz bin yetmiş X T olduğu için yedi yüz elli watt yer yer sıkıntı yaratabilir arkadaşlar. Yaratır demiyorum bak, yaratabilir diyorum. Bunu lütfen e, güzel anlayalım. E, ancak dediğim gibi farklı bir sekiz yüz elli watt şöyle bir bakıyorum. Şurada var. Ancak e, beyaz kullanır mısınız bilemedim. Şu şekilde hem şöyle dikey akvaryum güzel görünümlü bir kasa var burada. Belki bunu tercih edebilirsiniz. Tamamen size bıraktım. Ama e, sekiz yüz elli watt'ın altına düşmemeye gayret edin bana kalırsa. Böylelikle sistem incelemelerinin sonuna gelmiş olduk. Farklı firmalarda da araştırmalarım sürecek. Eğer uygun bir firma bulursam orada da en çok satan üç sistemi inceleriz. Umarım sıkılmamışsınızdır. Umarım bir şeyler katabilmişimdir size. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz de çok teşekkür ederim size. Onun dışında söyleyeceklerim bu kadar. Hata bir laf ettiysem lütfen affola. Herkes kendine çok iyi baksın. Görüşmek üzere.